Evet arkadaşlar, Phuket'ten selamlar. Şimdi birazdan Bangla Road'a gidiyorum. Çok güzel bir gece hayatı var Phuket'in. Fakat biraz Pattaya'ya göre pahalı. Masaj salonları her yerde. Çok güzel masaj salonları var. Arkada duruyorlar, gördün mü? Bunlardan böyle 5-3 amına koyayım her yerde var işte. Bak bir tane daha masaj salonu önünden geçiyoruz şu an. Bakayım. Kapatıyor yüzünü, gördün mü? Kameraya çıkmayı sevmiyorlar amına koyayım. Niye böyle? Bilmiyorum. <laughs> Ben seni çekmedim ki zaten. Kendimi çekiyorum. Arkadaşlar devam edelim. Bangla Road'da. Pardon, Bangla Road'da dedim ki şu an ben. Hello, hello. <laughs> Taciz ediliyorum şu an. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Masaj salonları, masaj salonları, masaj salonları. Her yer masaj salonu. Masaj salonu, masaj salonu baba. Bangla Road. Phuket gece hayatının döndüğü yer.
Kerhane sokağına girdik şu an. Burası benim sokağım. Ve burada bayağı masaj salonu ve bar dolu. Barlarda fuhuş dolu. Hello. Dur abi. Abi sikime dedi onu. Ama güzel çektim ha. Aferin bana. Güzel gerçekten. Sana iyi barlar kazandı. Az önce yine sakin.
Hadi götürmüyorsa gel amına koyayım. Açarım kamerayı böyle işte. Ondan sonra gelemiyoruz işte. Başka zaman olsa geliyoruz. Harika. Harika bir su. Harika bir plaj. Koh Samui. Koh Samui. Çekiyoruz işte oğlum. Evet arkadaşlar. Fisherman plajından selamlar. Burada salsa bachata geceleri oluyormuş. Çok güzel bir sokağa girdim. Sokak harika. Restoran ve barlarla dolu. Bakalım burada bir gece pazarı falan varmış. İşte oralara gireceğim. Bir şeyler yapacağım bugün. Plaja çıkacağım. Bu akşam buradayım.
Bu akşam buradayız bakalım. Abi motor kiralamak lazım ya. Bütün herkes motor kiralıyor. Motorla daha iyi oluyor. Ben şimdi buraya gelirken biraz <laughs> yürüdüm, o yüzden sıkıntı oldu. Kafe var, mafe var, her şey var ama fiyatlar da güzel olabilir buralarda. Ama olsun, sıkıntı yok. Yaşamaya değer. Beğendim bu sokağı, çok beğendim ya. Harika bir sokak. Şöyle çekelim. Evet, Fisherman plajından, Fisherman Village diyorlar daha doğrusu. Selamlar. Her yer Avrupalı turist dolu. Belki Amerikalı, belki Avustralyalı ama zengin yani. İngiliz, İrlanda. Çünkü niye? Tayland dünyanın cenneti olduğu için bütün turistler tarafından tercih edilen bir yer. Yani harika adaları ve harika yapılacak aktivitelerin olduğu bir yer. Şöyle gösteriyorum. Fisherman Village gece pazarındayız. Ne ararsan var, ne ararsan var. Tropikal meyvesinden tut, yiyeceğinden tut. Ne ararsan var. Timsah etinden tut, böceğinden tut. Ne ararsan var abi. Ne ararsan var, ne ararsan var. Yeme, içme, sınırsız. Alanya'ymış. Ulan Alanya kim lan? Alanya kim? Alanya kim? Envari çeşit yiyecekler ve envari çeşit harika bir yer. İnsanlar akın akın gece pazarına geliyor. Tayland'da bu kültür çok fazla var. Gece pazarları ünlü. Ayrıca floating marketler de ünlü. Mesela ne gibi? Mesela yani yeme içme abi sınırsız ya kısacası işte. Türkiye'de pazar gece kurulmaz ama Tayland'da kurulur. Çünkü Tayland farklıdır.